Merhaba değerli kardeşlerim. Bugün sizlere kaşık büyüsü nasıl bozulur bunu anlatacağım. Bu hazırladığımız işlem kaşık büyüsünü bozar ve sizin huzur ve dete karışmanızı sağlar. Bu hazırladığımız kağıdı telefonla ekran görüntüsünü alalım. Daha sonra bu kağıdı bilgisayar çıktısını alıp adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazın. Ve bu kağıdı evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. 20-25 gün içinde üzerinizdeki bütün büyü ve muskaların bozulduğunu göreceksinizdir. Aynı zamanda ücretsiz bakım yaptırmak isteyen kardeşlerim Ercüment Hocam Instagram kanalından yani şurada yazdığı gibi Ercüment Hocam Instagram kanalından Hocam ben de ücretsiz bakım yaptırmak istiyorum diye yazması yeterli. Bunu yapan tüm kardeşlerimin bakımlarını ücretsiz olarak yapıyorum. Tek şartımız bizi takip etmeniz. Bekliyorum arkadaşlar. Merhaba kardeşlerim ben Ercüment Hoca. Sizlere bugün evinizde domuz yağı ya da benzeri bir şeyler sürülmüşse bunların temizlenmesini sağlayacak bir işlem anlatıyorum. Bu yaptığımız kağıdı evinizin içinde o domuz yağısı gibi olan yerlere sürerseniz onların üzerindeki olumsuz etkiyi kaldıracaktır. Ne yapmamız gerekiyor? Bu kağıdın öncelikle telefonda ekran görüntüsünü alıyoruz bittikten sonra. Daha sonra bilgisayar çıktısı alıp dediğim işlemi yapıyorsunuz. Ama bunu yapmadan önce bana Instagram'da Ercüment Hocam kanalından yazın. Hocam ben de ücretsiz yıldız bakımı yaptırmak istiyorum diye. Ücretsiz yıldız bakımında üzerinizdeki sorun problemleri görüp hepsinin ortadan kalkmasını sağlayacağız arkadaşlar. Dediğim gibi tek yapmanız gereken Ercüment Hocam Instagram kanalından bana yazmak ve ücretsiz yıldız bakımında bulunmak, talebinde bulunmak.